Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Hemen vakit geçirmeden kartlarımızı kazımaya başlıyorum. on bin, elli, beş bin, bir on bin daha, beş bin, beş yüz, bin, bin ve elli. Bonuslarda, evet arkadaşlar, burada bir bonusumuz var. elli T L buradan para yaptık. Yüzük ve taç. Evet arkadaşlar, bu kartımızda elli T L para yaptık arkadaşlar. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. beş yüz, bin, elli, bin, yirmi bin, yüz, on bin, beş yüz ve yüz. Evet arkadaşlar, bonuslara geçiyorum. Elmas, taç ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. beş bin, iki bin beş yüz, bir beş bin daha, on bin, dört milyon, iki yüz elli. Arkadaşlar bu arada yorumlarda düşüncelerinizi belirtin, yorumlarınızı belirtin. iki bin beş yüz ve dört milyon. Bonuslarda yüzük, atnalı ve kolye. Arkadaşlar bu kartımız da boş çıktı. Sıradaki kartımızla devam ediyorum. Bir elliye katla. Kazanan numaralar kırk dokuz, kırk bir, üç, otuz sekiz ve bir. otuz beş, kırk, yirmi sekiz, dört, otuz, kırk üç, yedi, on iki, yirmi bir, altı, kırk altı ve yirmi dokuz. Bonuslarda elmas, atnalı ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş.
Kazanan numaralar kırk bir, on dört, on yedi, otuz sekiz ve kırk beş. on iki, otuz beş, on sekiz, on beş, yirmi iki, yirmi altı, yirmi üç, sekiz, kırk yedi, altı, dört ve yirmi sekiz. Bonuslarda taç, kolye ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş. Kazanan numaralar on yedi, yedi, yirmi sekiz, altı ve kırk sekiz. dokuz, otuz üç, kırk dört, bir, on bir, on sekiz, yirmi beş, otuz dört, otuz altı, yirmi altı, dört ve on altı. Bonuslarda yüzük, elmas ve taç. Arkadaşlar elliye katlalarda bonuslarda pek para çıkmıyor. Çok nadir diye düşünüyorum arkadaşlar. Son elliye katla kartımızla devam ediyorum. Bakalım bunda bir şey yakalayabilecek miyiz? on iki, otuz altı, dokuz, on altı ve on üç. otuz beş, kırk yedi, altı, on yedi, yirmi üç, otuz iki, otuz yedi, üç, otuz, otuz sekiz, on üç. Evet, on üçümüz var arkadaşlar. elli T L buradan aldık. Ve bir. Bonuslarda atnalı, taç ve elmas. Evet arkadaşlar, elli T L bu kartımızda para yaptık. Evet arkadaşlar, bugün yüz T L para yaptık. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Sevgiler, saygılar.